Arkadaşlar selam, Herobrine'lı bir seed'e giriş yaptık galiba.
Arkadaşlar Boralo'dan bulduk, tohumu girdik. Herobrine seed'i arıyorduk. Bu seed'i bulduk. Ne çok.
Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor.
Evet arkadaşlar mesela e, ileride kumlu bir bölge var. Orada kaplumbağa yoktu. Kaplumbağalar gelmiş bir anda.
Evet arkadaşlar ve biz normal Minecraft'ta bu kadar çabuk acıkmayız.
Ve arkadaşlar canlarımız da çabuk yenilenir. Canlarımız hiç yenilenmiyor farkındaysanız.
Ama açlığımız var.
Evet açlığımız çok çok.
Deniz! Böyle bir ağaç türü yok.
Yok. Arkadaşlar karma karışık. Önce çift kat yan yan yana iki tane ağaç birleşmiş gibi odun gördük. Orada inek de yoktu. Şey sonra arkadaşlar odunlar yan bir şekilde oluşuyor.
Evet.
Bedrock mı bu?
Evet. Bedrock.
Bedrock'sa yan düşen ağaç olabilir de yan oluşan odun yani. Çok na.
Ay Java olabilir. Bilmiyorum, sürümüne bakarım. Ama M C A P K Bedrock Bedrock Rock yazıyordu.
Yani o zaman bedrock.
Çakıl kıralım mı? Herobrine gelirse yıkacağım çakılla. Heh, tamam.
Direkt çıktı çakmak. Şu, şu an bize bir tane demir lazım.
Evet, o yüzden hemen maden yapalım.
Ama bak aşağıda umarım Herobrine çıkmaz. Oğlum direkt şuradan çevirsene işte. Ha öyle çevireyim. Oha doksan dokuzdan fazla çubuk yap. Ya yeter çocuk. Merdiven mi yapacaksın?
Yo.
Heh.
Ş- şöyle
Kanka yer altına base yaparsak kapı falan koyalım.
dur. Heh, tamam. Bir tane yok, kılıcı ben şeyden yapacağım. Bir tane balta yapayım. Kafasına kafasına vururum Herobrine'in.
Kazma.
Hem baltayla bunu daha hızlı kırıyoruz. Ya dur, bir tane de şey yapayım.
Toprakları daha hızlı kazmak için değil mi?
Evet.
Kanka dur. Ha, tamam sağlığı gitmedi.
Ne oldu?
Ha, ba baltanın gitmiş. Bu toprakları böyle kazalım. Şimdi kazmaya geçiyoruz. Bak maden bulalım. Maden bulalım da öyle hemen düşmeyin. Burada çakıllar ne alaka?
Ya o normal Minecraft'ta da oluyor kanka.
Düşüyorlar gerçi doğru.
Ee, hiçbir şey çıkmıyor. Bu saate kadar normalde bir şeylerin çıkması gerek. Ve deniz kararmıyor.
Hatta bir
Buradan buraya
kanka az önce ne oldu?
bilmiyorum.
Parmağına bir şey oldu ya. Bir şey çıktı böyle.
Evet.
Yukarı bakmamızı istemiyor gibi sanki.
Ee, bu site hiç maden yok mu? Kömür bulduk.
Derken kömür bulduk. İyi, şuraya bir fırın yapalım. Ya yok artık kömür, bırak peşimi.
Kö kömür cenneti burası.
Tamam, şöyle güzel bir fırın yapalım.
Ya.
Hatta şuraya eşya masası yeri yapalım.
Kanka burası bence base'imiz olsun.
Tamam.
Alttan
Deniz, burası neden hiç kararmadı?
Evet farkındayım, hiç kararmıyor.
Şöyle şuraya.
Üstüne de fırını koyarız.
Evet dur, fırını yapalım. Kaç tane taş? Oy.
otuz bir benim uğurlu sayım. Tamam. Koyalım.
Şimdi kazalım. Na dur, bir tane taş şey yapalım.
Biz taş kesici mi? Ha, taş kası.
Kazma. Taş kesici nasıl yapılıyor?
Kazma. Kesici. Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Taş kesici.
Taş bölücü diye geçiyor olabilir mi?
Taş kesici. Ha, bir tane de demir gerek.
Evet.
Ve taşları.
Ve pişmiş taşlar.
Evet. Yapmayız kardeş.
Boşuna gerek yok yani.
Evet. Bir şöyle.
Kanka kılıç da yap bence.
Daha neyse, buradan arar yapalım. Şöyle kılıç da yapalım.
Tamam.
İki tane yaptım yanlışlıkla. Neyse.
Olsun boş ver, bir tanesi yedek gidecek.
Evet.
Kanka burada da bayağı kömür var. Bu kömür kazmak isteyince buraya şey yaparız. Baksana maşallah. Oo, demir de bulduk direkt altında.
Evet.
Bizim amacımız demir değil miydi zaten?
Demir de.
Kanka maşallah cennet çıktı burası. İyi ki buraya bez yapmışız.
Peki.
Oh oh maşallah gelsin kömürlü. Alsana bari aşağıdan.
Alacağım, bekle dur. İlk önce hepsini kırayım.
X P de geliyor bir yandan.
Hı. Bu iki X P olduk bile. Şöyle, ya şurada bir.
Evet iki level.
Abicim neden? Burada az önce kömür vardı.
Evet. Orada yoktu kanka, arkanda vardı, sen onu aldın şimdi.
Şöyle şunu.
Şu an demir kazacağız.
Şöyle.
Kanka demir de
Deniz, az önce burada bir şey yoktu. Az önce burada bir demir yoktu.
Va vardı kanka, ben gördüm vardı.
Ben görmedim valla. Herobrine benimle oyun oynuyorsa ağzını burnunu kırarım onu.
Oğlum Herobrine'i hiç göremedik. Kaldırmıştı ya Herobrine.
Ama aslında o bir gerçek değil.
Ne?
Normalde hala oyunda Herobrine...
Oğlum az önce bir şey mi oldu, bana mı öyle geldi?
Bilmiyorum kankacığım.
Bir şeyler oldu sanki ama.
Şöyle biraz daha kazalım. Hala kararmazsa demek ki bu seed lanetli. Hala kararmıyor.
Kanka ama çıkmayalım. Bu seed'in gizemini çözmeye çalışalım.
Arka plandaki müzik.
Aa! Kanka. Ama çok aşağıda çıktı ve direkt karşımıza yaratıklar çıktı.
Neden doğru? Ah zombi.
Kanka seedimizin şeyimizin yeri nerede?
Şuradadır.
Elma düşmüş.
Deniz açlığımız yenilenmiş. Normalde yenilenmiyor.
Evet. Kanka çabuk.
Hemen bulalım yerini. Yani nerede?
Dur bir müziği dinleyelim. Müzik yok.
Evet. Yani nerede bu bizim yer?
Kapanmış olabilir mi?
Yok.
Biz buradan çakıllar bu kadar mıydı ya?
Deniz biz buradaki çakılı... Deniz ben buradaki çakılı kırmıştım. Ve çakıllar böyle değildi.
Evet.
Ha tamam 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 buradaymış.
Bismillahirrahmanirrahim. He tamam burada.
Muah muah.
Bezimiz burada değil. Oh, bu ne?
Oha.
Kanka bunlar bir şey diyeceğim, bu kadar olmaz normal mi bunları?
Oha oha bakır seti.
Oha oha.
Müzik girdi. Canavarlar bize saldırırken müzik...
Allah. Oğlum biz bu base'e nasıl gireceğiz? Bir tane kova yapmamız gerekiyor demir bulup tekrardan.
Lan demirler orada kalmıştı.
Evet ya, o çok kötü oldu işte.
Lan keşke oraya su koysaydık.
Oğlum keşke.
Lan.
Bir tane kova yapacaktık yukarı.
Dur.
Allah.
Eyvah eyvah. Çüş ya.
Ya kanka biz bu seed'den çıkalım.
Lan. Ne sadece bunlar toprağa koyulmuyor mu?
Dur be, onu kırıp şeye koymaz, kuma koymayı denesene bir. Onları. Onlardan bir tane kırıp.
Evet. Koyuyormuş.
Evet.
Lan oğlum iskelet.
O. Bir şey diyeceğim, bu çöl. Ay bu kum bu kadar vardı. Allah. Kanka bu kadar sık ölmemiz normal değil ama.
Evet. O kadar savaşıyoruz, yaratıklar ölmüyor.
Canları bile gitmiyor neredeyse.
Bu kadar zaman sonra vurması. Lan burada cadının ne işi var?
Hani nerede? Oğlum şimdi zehir atar, gitmeyelim. Aha attı bile. Ne yaptı lan?
Oğlum cadı ne alaka orada?
Deniz, ben bu dünyada yaratıcıya geçiyorum.
Bir de gülüşü vardı, gördün mü?
Evet, ben yaratıcıya geçiyorum.
En sonunda güldü ama.
Şöyle ben izleyici moduna geçeyim. Oyuna devam edeyim. Bizim yer aha burada. Bizim base burada. Burayı kapatmamız gerek ha.
Evet, yoksa girerler. Kanka aşağıda X P var, gördüm.
Evet, bizim.
Bunları almamız gerekiyor.
Zombi var mı yakında? Yok. Bakır mı o? Oley.
Ha mı?
Deniz, bu arada bu kadar yakında bu taşlardan olması normal değil.
Ne taşı o?
Bu taşlar.
O derin kayrak taşı o. Varda'nın olduğu yerde değil mi? Varda'nın da çok derinde değil mi?
Lan oğlum oyun çıktı. Heh, tamam.
Biz aşağı bir aşağı kanka. Eşyalar, eşyalarımız her yana dağılmış da. Nasıl?
Tamam.
Niye hayatta kalma?
Evet.
Ha doğru, onları alınıyor. Kanka ama sonra yaratıcıya geçelim.
Öyle yapacağım zaten. Tamam. Ayarlar. Arkadaşlar hemen yaratıcı yapmam gerek şurayı.
Hı.
Bu dünyanın gizemini çözmemiz gerek.
Kanka bir şey. Oha bayağı var derin kayrak taşı.
Ve demir.
Ve derin kayrak, kayrak taşında. Biliyoruz be sohbet açmayı. Kanka besmele çeksene bir Bismillahirrahmanirrahim yapacak.
Ben oyuna... Lan.
Oğlum. Tövbe estağfurullah.
Bizi görmüyor. Bunlar yaratıcı da hani bizi görmüyordu.
E oğlum bize doğru çeviriyor kafasını.
Lan.
Oğlum hani görmüyordu lan bunlar?
Arkadaşlar bu oyun lan. Senin kafana...
Oğlum şimdi küfür edecek adam. Yani sövdürecek. Sövdürüyorlar, kusura bakmasınlar. Kanka şöyle yapsana, böyle daha rahat olur.
Dur. Ya. Ulan adamı sövdürmeyin lan. Ha? Deniz, biz bundan kazmadık.
Nasıl? Nasıl? Na,
Derin kayrak dışından biz kazmadık.
nasıl lan?
Yere düşünce de taşlar filan kırılmıyor ki.
Evet.
Arkadaşlar bu seed gerçekten lanetli diyenler yoruma yazsın.
Bunu paylaşacaksın değil mi?
Evet.
Farkındalık yaratalım. Hashtag Minecraft'ı kurtarın diye bir hashtag paylaşalım kanka.
Lan oğlum.
Hashtag Minecraft'ı paylaşalım yazalım yorumlarda, tamam mı? Arkadaşlar siz de bu hashtag Minecraft'ı kurtar desteklemek istiyorsanız yorumunuzu yaptıktan sonra sonunda hashtag Minecraft ya Minecraft'a yardım edin hashtagini yazın. Minecraft'a yardım hashtag'i.
Oğlum.
Kanka biz bu seed'den çıkalım mı artık?
Ben yedi. Oğlum gel lan.
Arkadaşlar hadi videomuz bitmiştir. Görüşürüz. Biz bu seed'den çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz bu seed'den korktuğumuz için çıkalım dedik. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Anneciğim, İnternet yayınsız uyduyu nasıl açıyorum?
Eğer beğendiyseniz
Gelir misin azıcık yardım edesin bana?